Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Dominar 250 motoruma güzel bir alüminyum çanta aldım. Plastik bir çantanın yakışmayacağını düşünerek yerli bir marka olan Desandman markasından alüminyum bir çanta aldım. Çantayı ben full set olarak aldım. Üzerinde taşıma tablası, işte arkasında sırt dayaması, altında kolay sök tablası ve yanlardan tutmak için taşıma aparatı ile birlikte geldi. Bu şekilde balonlu poşetle kargolu şekilde geldi. Ankara'dan geliyor çanta. Burada bir evrak taşıma, eşya taşıma yeri var, fileli. İçini de koyduğunuz eşyaların hasar almaması için güzel bir şekilde döşemişler. İçinden üzerine takacağımız taşıma tablası ve yine çantayı taşımak için aparatlar çıkıyor ve kilidimizin anahtarı çıkıyor. Şimdi ben şu içini açacağım. Alttaki kolay sök tablosunu çıkartabilmek için şurada bir vidası var. Onu çıkartacağım. Ben daha önce çıkarttığım için kolay şekilde çıktı şimdi. Evet, kolay sök tak tablosu da bu şekilde. Bunu ilk başta çıkartıyorken biraz zorlanabilirsiniz. Benim şu an yine basit çıktı. Daha da zor çıkabiliyor bazen ilk çıkartışınızda. Ben daha önce çıkarttığım için şu an kolayca çıktı. Benim motorumda GP'nin çanta demiri var. Bu çanta demirini bu şekilde takmam gerekiyor. Şimdi şöyle yaptığımda tam düz şekilde oturuyor. Çanta demirine uygun yerlerden delerek oturtabilirim. Ama ben şuradaki boşluk kalsın istemiyorum. Bazı arkadaşlar bu şekilde takmış. Şu vidalar görünsün istemiyorum açıkçası. Biraz daha ileri almak istiyorum. Bu şekilde olsun istiyorum. Bu şekilde olunca da şuradaki vida bu çanta demirinin burasına geliyor. Biraz zaten uğraştığım için çizmişim buraları. Tam bu şekilde otursun istiyorum. Bu şekilde oturtabilmek için de otosanayiye gideceğim. Bakalım uygun bir çözüm bulacağız. Ya araya bir parça koyacağız şuradaki boşluğa. Ya da şu demiri şuradan, somunun ucunu buradan keseceğiz. Buraya oturtacağız ya da buraya oyacağız. Birkaç farklı şey geliyor benim aklıma. Bakalım hangisini yapacağız. Sadece tablayla gitmem yeterli otosanayiye. Tablayla gittiğimde, tablayı oturttuğumda çantayı zaten bunun üzerine kolayca oturtabiliyorum. Ve çantanın içinden şuraya bir vida atıyorum. Şuraları da sıktığı için, buralara girdiği için çantanın dişleri, çanta sağlam bir şekilde buraya oturmuş oluyor. Çantanın da incelemesini çekeceğiz zaten yakında. Biraz kullandıktan sonra. Çanta bu şekilde. Bakalım montajını yaptığımızda nasıl görünecek. Evet arkadaşlar, sanayide deldiremedik ama ben kendim matkapla bayağı uğraşarak deldim. Komşular da sağ olsun <laughs> yardım ettiler, matkapları varmış. Bir tane buraya, iki tane şuraya olmak üzere delik deldim. Bir de şuraya delik deldim. Buradaki deliğin amacı nedir onu anlatayım. Normalde bazı arkadaşlar bu demiri bu şekilde buraya direkt delmiş oturmuş, düz şekilde oturuyor. Bu biraz benim kolayıma geldi. Bunu yapabilirdim ama bunu yaptığımda şurada bir boşluk kalıyor ve bütün yükü çanta demirinin uç kısmına yüklemiş oluyoruz. Ben bunu yapmak istemedim. O yüzden tam şuraya oturtmak istedim. Buraya oturttuğumda şuradaki somun buraya denk geliyordu. Buraya denk gelince de bir yükselti oluyordu. Yani burası aşağıda, burası yukarıda. Şöyle bir boşluk oluşuyordu burada. Bunu da aşabilmek için şu somunun denk geldiği kısmı deldim. Bu somun tam olarak buraya oturuyor. Oturduğunda yine alt kısımlara plastik takozla destekliyorum. Onu da göstereceğim şimdi. Bu somunun ucunun denk geldiği yeri de delerek bunu yenmiştim ki şu tam uç kısma delemeyeceğim bir yere şu ikinci somun denk geliyordu. Bu ikinci somunu da yonttuk buradan.
Sanayiye gideceğim demiştim ama sanayiye gidemedim. Gittim daha doğrusu. 3-4 defa gittim. Bütün ustalar dolu, yoğun. Hiçbiri yapmak, uğraşmak istemedi. Bir tanesi yapacaktı. O da çok böyle özenerek yapmayacak gibiydi. O yüzden içime sinmediği için ben eve geldim. Komşular sağ olsun, onlardan <laughs> her birinden bir şey aldık. Biri somun getirdi, biri matkap getirdi derken kendimiz deldik buraları düzgün şekilde ve gerçekten benim içime sinen şekilde oldu. Şimdi oturduğunda bu şekilde oturuyor. Sadece şurada bir boşluk kalıyor. Bu boşluğu yemek için ufak bir boşluk kalıyor. Buralara plastik takoz koyuyorum. Yine şu kısımda biraz boşluk kalıyor. Bu kısma da iki tane pul koyuyorum boşluğu yiyebilmek için. Bu şekilde tam olarak oturuyor. Oturduğunda şimdi somunların kafasında da civata var. Buraya takıyorum. Bunu da buraya takıyorum. Bunu da buraya oturtuyorum. Şu an çanta demirim tam olarak oturdu. Şunu eşitleyeceğim. Bu şekilde alttan somunları sıkacağım. Sonra çantamın üstüne oturtacağım. Evet arkadaşlar, tabloyu sabitledikten sonra çantamı da sabitledim. Nasıl sabitledim? Şu içerideki vida sayesinde çantayı oturttuktan sonra sabitledim. Bu kısımda da şu kısımda çantayı oturttum. Buralar ve ön kısımlar oturdu. Şuradan da çantayı sabitlemiş oldum. Şu anda arada ufak bir boşluk var. O boşluğu da şuraya plastik takoz ve bu tarafa plastik takoz koyarak almış oldum. Ön taraftan nasıl görünüyor onu da göstereyim. Ön taraftan da böyle görünüyor. Burada herhangi bir boşluk kalmadı. Yani çok ufak bir boşluk var. Şu an arkçı oturabiliyor çok rahat şekilde. Çanta bu şekilde oldu. Şimdi ufak tefek şeyler kaldı. Ne kaldı? Şimdi üzerine ben şurada gördüğünüz kampa gidiyorken vesaire eşya taşımak için bir aparat almıştım ve kolay taşımak için tutma aparatlarını almıştım. Onların da montajını yapacağız. En son çanta nasıl oldu, nasıl görünüyor onu da göstereceğim. Evet, iç kısmının montajını yapabilmek için bu dosya taşıma aparatını buradan sökeceğim. Şu iç döşemesini söküyorum. Yine buralarda su geçmemesi için macun atmışlar. Evet, bunlar buralara da gelecek şekilde sabitliyorum. İçeriden de şu contalarını, vidalarını atacağım. Önce kaldırayım. Evet, tablamızı taktık. Güzel oldu. Oynamıyor. Alttan güzelce sıktık, sabitledik. Şimdi taşıma kulplarını takacağız. Taşıma kulpları da contalarıyla ve vidalarıyla birlikte geliyor.
Evet arkadaşlar, bu buraya denk gelmedi. Ben önce bir şok yaşadım. Acaba dedim delikleri yanlış mı deldiler? Ama hayır. Şu şöyle ileri geri çıkıyormuş. Bunu yani biraz ileri takmak gerekiyor. Tam ileri taktığımda yetişiyor. Vidaları doğru delinmiş yani. Bunu buraya oturttum. Çantayı söktüğümde bunlarla taşıyacağım için bunları biraz gizlice sıkmam gerekiyor. Vidaları da lokma yardımıyla, 14 lokma yardımıyla sıktım. Sizde anahtar varsa anahtarla da sıkabilirsiniz. Bende lokma vardı. Lokmayla daha kolay sıkıldığı için lokmayla sıktım. Evet, tutma aparatlarını da sabitlemiş olduk. Gayet sabit şekilde oldu. Evet arkadaşlar, üst tarafı da güzelce taktım. Çantanın montajı bitti. Bu tarafı taktık, sabitledik güzelce. Sağlam oldu bayağı. Yani çantanın içi dolu taşımak istersem buralardan taşıyabilirim. Gayet sağlam oldu. Yine buraya da kampa vesaire gidiyorken kamp eşyalarınızı koyabilirsiniz. Normal eşya koyup sarabilirsiniz. Hem güzel duruyor hem de biraz kullanışlı oldu. Şimdi kısa bir özet geçmek gerekirse çantayı nasıl taktık? Öncelikle benim çanta demirim GP çanta demiriydi. Buna takması biraz uğraşlıydı. Nasıl taktım? Hemen şöyle altına eğileceğim. Altına 3 tane vida attım. <laughs> Şunlar uzun, şu kısa kaldı biraz. Elimde kısa bir tane bu vardı. Bunlar uzundu. O yüzden bunlar böyle kaldı. Evet, özet geçmek gerekirse kolay sök tak tablosunu takabilmek için 3 tane delik deldim. Bu 3 delikten çantayı buraya sabitledim. Şu arada bir boşluk kalıyordu. O araya boşluğu gidermek için plastik takozlar attım. Yine ön tarafta bir boşluk kalıyordu. Oradaki ortadaki vidanın arasına da 2 tane pul attım. Şuradan böyle baktığımda görünüyor. 2 tane pul attım. Yani boşlukları tamamen yemiş, gücü eşit şekilde dağıtmış oldum. Şu anda bu şekilde kolayca çantanın içinden şu vidayı çıkartarak çantanın kendisini çıkartabiliyorum. İçini de göstermem gerekirse içi de bu şekilde. Bir süre kullandıktan sonra yine bir inceleme videosu yaparız. İçinin döşemeleri var. Döşemeleri de şurada. O döşemeleri de takacağım. Şimdi bir arkadaş demiş ki işte çok özensiz buralarda macunlar vesaire görünüyor. Bu macunların olması normal, su girmemesi için ve bunlar fabrikada yapılmıyor sonuçta. El işçiliğiyle yapılıyor tamamen. Zaten almak istediğinizde bir süre veriyorlar size. Bir hafta iki hafta sonra geliyor. Siparişinize uygun şekilde yapılıyor. Yani el işçiliğiyle yapıldığı için bunlar zaten çantanın altında kalıyor. Çok önemli değil. Görünmüyor. Çantanın iç kısmı da bu şekilde göstereyim. Şu vidayı söktüğünüzde ve çektiğinizde çanta size geliyor. Şimdiye kadar kullandım bir 100 kilometre. Herhangi bir ses vesaire yapmadı çanta. Kilidini göstereyim, kilit mekanizmasını.
Bir ön inceleme yapmış oldum. Kilit mekanizması da hop, şuraya oturtalım. Tek elle zor oluyor. Bu şekilde çalışıyor. Bir süre kullandıktan sonra incelemesini de çekeceğim. Bu montaj videosu oldu. Montaj aşamalarını sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.